Pengu Adası'na büyük bir şey geliyor.
Ve asla pes etmeden muhteşem olmaya devam etmek.
Çok güzel.
Hep beraber alkışlayalım. İşte dünyanın en mücadeleci takımı. Hayalleri gerçekleştiren sörfçüler, muhteşem beşli sizlerle.
Buradalar.
Oh, vay canına, muhteşem beşli. Sörfçü olmamın nedeni belki de onlardır.
Nasılsınız ufaklıklar?
Ee, a, e, a, e, siz bu... Oh, oh.
Sen hari şahanesin.
Sony Pictures Animation ve W W E stüdyolarından J C, Yüklenici, Hunter, Page ve Bay McMahon. Cody ve arkadaşlarını büyük bir sınav için yanlarına aldılar.
Bu elimdeki yeryüzünde görüp görebileceğiniz en efsanevi sörf yerinin haritası.
Orası sörfçü mezarlığıdır.
Yeryüzünün en tehlikeli dalgalarına karşı.
Sörften fazlasını yapman gerek. En başta hayatta kalacaksın.
Pengu'dan çıkıp kendimi kanıtlayabilmem için büyük bir fırsat bu.
Onları kanatlarının altına alarak
Buradan aşağı düşerseniz bir kova kızarmış çıtır tavuk olursunuz.
Hey ahbap, beni yeme, ben yiyecek değilim.
Korkularını yenmelerine yardımcı oldular.
Ah, bakamayacağım.
İşte sonunda hep beklediğim o an geldi.
Beni bekleyin.
Takım olmanın anlamını keşfettiler.
Birbirimizi kollamalıyız, ne olursa olsun.
Neşeli Dalgalar, Dalgamanya.
Büyük, ağır bir kayayla bacak presi. Sonra tek el üstünde amuda kalkacak, kaya parçasıyla bacak presi yapmaya devam edeceğiz.
Yakında sinemalarda.